Haldun Domaç, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi yayınlar Ilgaz. İyi yayınlar.
Merhaba Haldun abi.
Her zaman olduğu gibi yine çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Size layık olmaya çalışıyorum.
Evet, ne yapıyorsun Haldun abi gün boyu evde? Kendini izole ediyorsun mümkün olduğunca. Spor yapıyor musun?
Evet, tabii ki
Yemek yemekten nasıl kaçıyorsun?
korona günlerinde tabii ki evde kendimizi izole etmiş durumdayız. Devletimizin bize verdiği talimatlar doğrultusunda evde kal Türkiye, eve hayatın sığdığını söyleyebiliriz. Tabii bizim aktivitelerimiz yine devam ediyor. Söylediğim gibi daha önce bir bağlantımızda da söylemiştim. Üniversitelerde online derslerimizi vermeye devam ediyoruz. Çalışmalar devam ediyor. Sizi seyrediyoruz büyük bir keyifle son sayfada. O da bizim için ayrı bir mutluluk.
Bağlama çalıyorsunuz. O kısmı atladın şimdi Haldun abi. Türkü.
<laughs> Yok, arada sırada yapacağım, size de bir sürpriz yapacağım. Arada sırada böyle hani aklıma gelirse, yani şimdi evde yaşamanın getirdiği bazı avantajlar var. O avantajlar işte mesela kitap okumaya daha çok zaman ayırmak gibi, hobilere daha çok zaman ayırmak gibi. Yani hobilerime daha çok zaman ayırabiliyorum. Ne yapıyorum? İşte bağlama çalıyorum. Genel anlamda yaptığım iş. Aileyle ilgili bir takım çalışmalar yapıyorum. Yani bunların hepsi soy ağacı çalışması vesaire gibi zaman zaman bulamayıp yapamadığımız şeyleri yapmaya çalışıyorum. Biraz yazıyorum. Yani böyle aslında zamanımızı doldurabiliyoruz. Hiçbir problem yok. Önemli olan sağlığımız.
Şimdi Çin'den şöyle bir rakam geldi Haldun abi. Bu koronavirüs sonrasında boşanma oranları artmış Çin'de, biliyorsun %9 oranında artmış.
Evet.
Sevgünur Hanım'ı inşallah üzmüyorsundur evde, olay çıkarmıyorsundur diye umuyorum.
Yok, o neredeyse bundan mutluluk duyuyor. Yani oh ne güzel, keşke sağlıkla ilgili problemimiz, yani dünyanın bu sağlık problemi olmadan da böyle yaşayabilseymişiz. Ne kadar güzel olur diye söylüyor. Bilmiyorum artık gerçekten mi söylüyor <laughs> yoksa hani çocuğun kalbi kırılmasın evde otururken diye mi söylüyor, onu bilmiyorum.
Tabi Haldun Domaç'ı takip etmek zor iş. Haldun abi çıkarsa nereye gideceği belli olmaz biliyorsun.
Baksana Haldun abinin tam arkasında en arkada gözüken yer var ya, orada arabaların anahtarları var.
Her yer.
Haldun abinin <laughs> arkaya bak.
O anahtarlık değil mi?
Aa, tabii anahtarlık o arabalar. <laughs> Hobi dediğin her gün gidip bir tanesi çalıştırıyor.
Ya tabii canım.
Motordan ses alıyor. Tabii canım.
Zengin hobileri abi bunlar.
Tabii.
Senden de hiçbir şey kaçıramıyorsun.
<laughs>
Anahtarların yerini de keşfettin şimdi sen. Tamam artık ya.
Siteye almıyorlar abi bizi. <laughs> O yüzden sıkıntı yok abi. <laughs>
Peki Haldun abi.
Yok zaten yayını bitirdikten sonra hemen güvenliğe haber vereceğim. Şu yakışıklı, orta boylu, gözlüklü, işte dünya futbolunu yakından takip eden bir arkadaş var. Kapıya gelirse sakın içeriye almayın diyeceğim.
Orta boylu diye başlayınca beni tarif ediyorsun zannetmiştim abi.
<laughs> Vay.
<laughs> Peki.
<laughs>
Haldun abi, merak ettiğimiz, yorumunu merak ettiğim bir husus var.
Efendim.
O konudaki fikrin ne?
Tabii.
Şimdi Barcelona kulübü %70 tüm futbolcularda, teknik ekipte indirime gidildiğini açıkladı. Atletico Madrid kulübü hakeza. Dünyada birçok kulüp, Avrupa'nın 5 büyük kulübü hızlı bir şekilde buraya gidiyor. Bizim kulüplerimiz böyle bir yola gidecekler mi, giderler mi? Nasıl değerlendiriyorsun? Geç mi kalınıyor?
Ya şimdi şöyle tabii Barcelona bizden %70 alın kulüp çalışanlarına dağıtın dedi. Yani aşağı yukarı kulübün 400 ya 500'e yakın çalışanı olduğunu, hiç olmazsa onlar daha küçük ücretler aldığı için onlara dağıtın. Çünkü maddi zorluklar çok üst düzeyde dedi. Açıkçası zaten kulüplerimiz bu yola gitmek zorunda Mustafa. Yani futbolcularımızın ben bu konuda aynı şekilde Valencia'da da var, Atletico Madrid'de var, Barcelona'da da var. Bunu yapmak durumundalar çünkü kulüplerin yaşayacak durumu yok. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, 2.7 milyar dolar FIFA kulüplere dağıtmak için para ayırdı. Yani dikkat edersen UEFA en hassas olduğu noktada gevşemeye gitti. Yani finansal fair play noktasında. Bu noktada herkes taşın altına elini koymak zorunda. Bence futbolcularımız da koyacak Mustafa. Zaten aldığım haberleri söyleyeyim. Birçok kulübümüz yeni sözleşmeler içinde neredeyse %50 indirim istiyorlar futbolculardan. Bunun başka çaresi yok. Yani bu böyle yürümek zorunda. Ben yavaş yavaş yaparlar diye düşünüyorum. Çünkü özellikle bu başlatılan yardım kampanyasında da herkes elini taşın altına koymaya başladı. Hem kulüplerimiz hem futbolcular el birliğiyle beraberce bir Türkiye profili oluşturmaya başladık. Onun için bence bu noktada olacak Mustafa.
Peki şimdi farklı örnekler de var Belçika'da liglerin devamı ile ilgili. Belçika ligleri sonlandırdıklarını açıkladılar ama son bir toplantı yapılacak.
15 Nisan'da.
Kabul edilirse Kulüp Brugge'u şampiyon ilan edecekler. Şu anki sıralamayı tam olarak kabul edecekler. İtalya'da bu yola gidilsin fikri konuşulurken Brescia Başkanı takımı ligden çekerim, kesinlikle kalan maçlar oynanacak. Lig oynanırsa çekerim takımı dedi. Şimdi Avrupa'da da herhalde farklı kararlar alınacak. Bizdeki karara emsal teşkil edecek ülke sana göre hangisi olur?
Şimdi Belçika'nın çok özel bir durumu var. Ilgaz da çok iyi bilecek. Zaten orada bir playoff oynanıyor ama lider zaten en yakın takipçisinden 15 puan yukarıda. Bir de şunu söylemek lazım. Burada tıpkı bizdeki yapı gibi bir kulüpler birliği yapısı var. O yapı teklif ediyor Futbol Federasyonu'na. Henüz Futbol Federasyonu bunu kabul etmiş değil. Az önce Ilgaz da söyledi, 15 Nisan'da bu konuda bir toplantı yapılacak federasyonda. Ama ben açıkçası bizim böyle bir durumu kabul edeceğimizi düşünmüyorum. Yani Kulüpler Birliği teklif etse de federasyon bunu kabul etmeyecektir diye düşünüyorum. Ve ben zaten hakkaniyetli olduğunu düşünmüyorum. Orada zaten bir playoff vardı. Şimdi burada bizim genel yapıya baktığımızda Avrupa'daki majör ligler, 5 büyük ligin en az maç sayısı kalan ligiyiz biz. Yani o 5 majör ligin arkasında. Onun için de ben maçların yani belki bir ay sonra, 1,5 ay sonra oynanabileceğini düşünüyorum. Burada UEFA'nın kararı da çok önemli Mustafa. Çünkü UEFA da bu konuda bir çalışma yapıyor, bir takvim çalışması yapıyor. Özellikle sözleşmelerin uzatılması, transfer dönemi gibi konularda onları bekleyecek federasyonumuz. Ama ben iki konunun mümkün olabildiğini düşünmüyorum. Playoff'un da tescilin de Türkiye için gerçekten büyük handikap olur. Sonrasında çok çok ciddi tartışmalar, çok çok büyük sorunlar karşımıza çıkar. Biz bunun örneğini biliyorsun playoff oynatarak yaşamıştık. Hala o playoff çok konuşulanlar arasında yer alıyor ligde.
Haldun abi, İsa Altun, Haldun abi üzerindeki röpte şambur mu ben mi yanlış görüyorum?
<laughs> Yok yok, gömlek gömlek.
Demiş. <laughs> Gömlek mi? Elif Hanım artık Mustafa abiye inanıyorum. Haldun abi yayına bile evden bağlanıyor. Adam tam bir kral yazmış.
<laughs> Çok, çok Elif Hanım'a çok teşekkür ederim. Ya yayına evden bağlanmamızın sebebi biraz da genç kardeşlerimiz orada oldukları için biz onlara göre 1-2 yaş büyüğüz ya. Onun için evde kalıyoruz biz. Yoksa krallıktan falan değil.
Evet. İyi ki varsın Haldun abi. Sosyal izolasyon, aman dikkat edelim. Evimizde kalalım ve mümkün olduğunca çıkmayalım. Futbolun enlerinde güzel bir soru.
Çok
Haldun Domaç, Ilgaz Çınar kapışması olmazsa son sayfanın tadı olmaz.
Tabii.
Bu ikiliyi bir karşı karşıya getirelim. Güzel bir soruyla ama.
Tamam.
Tamam, Haldun abi zaten dünden razı. Biliyor soruyu bileceğini.
Yok, ben zaten görmüyorum sizi. Soruyu da sen söyleyeceksin. Ona göre bakacağım. Yani soruya da bakacağım.
Peki Roma Serie A'daki son şampiyonluğunu hangi teknik adamla aldı? Serie A'da Roma kulübü son şampiyonluğunu Fabio Capello'yla mı, Zdenek Zeman'la mı?
Oo.
Bu
Roma'nın son şampiyonluğunda teknik direktörü kimdi?
Zinedine Zeman bayağı eski. Biliyorsun Zeman Fenerbahçe'ye de geldi. Zeman gelince çok enteresan bir şey söyledi.
Evet.
Gelir daha havaalanında ben 3-5-2 oynayacağım falan gibi. Daha ne <laughs> ne ki hiçbir şey tanımadan böyle bir karar vermişti. Zdenek Zeman, Zdenek Zeman.
Capello mu, Zeman mı?
Abi ben hep Capello şampiyonluğunu hatırlıyorum. Capello diyorum o yüzden yani.
Yani Zeman çok eski ya. Yani Zeman olmaz.
Abi yani şimdi Roma'nın benim hatırladığım şampiyonluğundan sonra Zdenek Zeman takımın başına son haftalarda gelip şöyle bir hani bizim Cevat Hoca gibi bir şampiyonluk yaşadı mı yaşamadı mı?
Capello.
Hafızamı oraya doğru zorlamaya çalışıyorum ama aklıma da gelmiyor doğruyu söylemek gerekirse.
Valla benim de gelmiyor.
Ben Capello diyorum yani.
Sanki mantık Capello'ya daha yakın olduğunu gösteriyor.
Evet.
Çünkü Zeman'la yani Zeman'ın bir başarısı var İtalya'da. Zaten o zaman büyük bir şeyle, şovla gelmişti Fenerbahçe'ye ama Capello daha mantıklı geliyor bana da.
Peki hem Haldun Domaç hem Ilgaz Çınar Fabio Capello dedi. Necati Kartal o Capello'dur demiş. Bekir Capello, Abdullah Turgut Capello, Uğur İlhan, Alper Önal, Can Cömert, Elif Keskin, Alparslan Elmacı, herkes Fabio Capello demiş. Gelsin doğru cevap.
Gelsin abi, bir şey hatırlamıyorum ben aklımda.
Fabio Capello Roma'nın son şampiyon teknik adamı.
Capello, ha tamam. Evet. Yani işte Panucci'lerle, Jonathan Zebina'larla, Emerson'larla beraber, o Brezilyalı Emerson'larla beraber yaşadığı şampiyonluk. Her sonra korktum acaba Zeman böyle son 7-8 hafta <laughs> geldi de öyle bir şampiyonluk yaşadı mı diye. Yok ama Capello'ydu yani.
Fabio Capello'nun imza attığı takımlardan biriydi.
Evet.
O gün bugündür de şampiyon olamıyor Roma.
Kesinlikle.
Haldun abi çok teşekkür ederim katkılarından dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Keyifle izliyorum. Ve bir kez daha hatırlatıyorum. Evde kal Türkiye. Sağlığınız bizim için çok değerli. Her vatandaşımızın sağlığı çok değerli. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Eyvallah. İyi geceler Haldun abi.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.